Raydan çıkmış tren başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, raydan çıkmış bir trenimiz var. Niye biliyor musun? Burada bir sürü yolcular var bak. Belli bir benzinimiz var. Benzin bitmeden istasyon ekmek için hiç durmadan yolcu alıyoruz. Yolcular atlamasını bekliyoruz bak.
Oo. Ee, benzinimiz bitmek üzere.
Yetiştik, yetiştik, yetiştik. Normalde tren dediğiniz nedir canlar? Gider istasyonda yolcular sakin sakin alır devam eder. Bu tren hiç durmuyor. Çünkü bu trenin frenleri yok.
Oo. Aa! Treni yok mu bu trenin?
Ve şöyle bir şey var. Yakıtımızı güçlendirebiliyoruz. Trenin gücünü arttırabiliyoruz veya yolculardan aldığımız biletin fiyatını arttırabiliyoruz. Bence önce yakıtı güçlendirelim.
Zam geldi.
Çünkü yakıtlara zam geldi.
Bilet fiyatı.
Bilet fiyatlarına da yakında zam gelecek. Diyor ki yakıt tasarrufu için serbest bırak. Yokuş aşağı giderken diyor treni boşa al, o kendi gitsin diyor. Sonra yokuş çıkarken de binecek, yapacak bir şey yok.
Aa, ya yolcular binemezse?
Binemeyen de binemeyecek. Yokuş yukarı çıkarken de diyor ki hızlan diyor. Çünkü çıkamazsın diyor. Bak tamam bak. Ee, bırakacaktım pardon. Şimdi hızlandık.
Oo! Bindiniz mi?
İstasyona geldik. Biniyorlar. Yolda nasıl biniyorsunuz bilmiyorum ama yolcular alışmışlar canlar sanırım. Şimdi gücü arttırmak istiyorum. Biraz güçlü gitsin trenimiz, tamam mı? Dostum bindiniz bindiniz binmediniz.
Vam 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 vam
Bak bırakacağım. Şurada boşa aldım treni. Bin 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 bin. Oo. Güzel güzel. E, bitecek yakıtım bitecek.
Hadi.
Düşük, düşük yakıt diyor.
Çok düşük.
Düşük yakıt.
Yakıt bitti. Ama biz geldik.
Ama hızlandığımız için o hız yeterli geldi bize. İlerleyebildik canlar. Çok güzel.
Bir tane de anahtarımız oldu. Nur topu gibi bir anahtarımız var.
Canlar treni ne kadar güçlendirirsek bölümler o kadar kolay gidiyoruz. Bence de biraz şeyleri arttıralım. Çünkü yakıtlara zam geldi bu ne?
Kazancımızı aynen zam geldi bunun.
Her gün her gün zam geliyor. Biz treni süremiyoruz artık. Tren kazandırmıyor.
Aynen. Bizim sürüşümüz boşa gidiyor.
Şu an canlar boşa aldım, hızlandırdım ve köprüden geçiyoruz.
Zarardayız. <laughs> Oo.
Köprüde yolcu yok ama.
Köprüden. Var ya biniyorlar pıt pıt.
Biniyorlar. Denizden çıkıp trene biniyorlar direkt.
Bunlar gemiden atlıyor olabilir mi böyle?
Gemiden de biniyor olabilirler.
Geminin üstünden abidik diye.
Bu tren hızlıymış deyip bence de yakıtı biraz güçlendirmeliyiz canlar. Çünkü daha uzun yollara gideceğiz. Ama hiç durmuyoruz bak, çılgın tren.
<laughs> Başlıyoruz.
Artık yakıtın birçoğu boşa gidiyor ya.
Atlayın.
Tren çok ağır. Şimdi çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı yakıt bitti. Şaka mı yapıyorsun? Şaka mı? Bence gider.
Ay.
Bence gider. Hadi ittirin, ittirin, ittirin.
Hadi. Sallanın şöyle öne doğru.
Şöyle öne doğru bence de hamle yapın.
Woohoo!
Artık yakıt canlar çok pahalı olduğu için az alıyoruz. Ve gidemiyoruz.
Azaldığımız için çabuk bitiyor.
Aynen.
Yani en zengin yerler şu akaryakıt istasyonları.
<laughs> Kesinlikle katılıyorum. Gücümüzü biraz arttırdık. Çünkü tren çekmiyor artık canlar.
Çok param olursa istasyon açacağım.
Şimdi bilmiyorum o kadar kazandırmış.
Akaryakıt istasyonu.
Şimdi bak yokuş aşağı bıraktım. Boşa aldım. Şimdi tekrardan bırakacağım. Çünkü yakıtı boşa harcarsam yetişemiyoruz. Şu an hızlandırmam lazım mesela. Bastım. Ben gaza bastım bastım, çıkmayacak gibi, çıkmayacak gibi, çıkmayacak gibi, çıkmayacak gibi.
Hadi.
Düşük yakıt, bıraktım treni. Hop.
Hadi ama yapabilirsin.
Yakıt bitti. Ama yolcuları sağ salim getirdik canlar.
Evet geldik.
Bu trende dediğim gibi çok çılgın ve aynı zamanda yakıtı çok hızlı bitiyor.
Aynen ya, çok güçlü olunca demek ki yakıtı çok yiyor.
Bence de biraz böyle biletlere zam yapma zamanı geldi. Zaten oyunda diyor yükselt diyor, artık zarar yapacaksın diyor.
Aynen, zarar etmememiz için. Ya kimse isyan etmesin, piyasanın değeri bu. Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok dostum. Bilet fiyatları arttı. Hatta artık biletleri taksitle falan satacağız gibi hissediyorum.
Aynen, ben de öyle düşünüyorum.
Çok arttı.
<laughs>
Şu an boşa alacağım mesela burada. Yapacak bir şey yok canlar. Yokuş aşağı boştan gitsin, boşa gitsin.
Allah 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 Allah.
Çünkü yakıtımız bitti.
Binin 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 binin, duramıyoruz, siz atlayın, duramıyoruz.
Çok az yakıtım kaldı. Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum.
Böyle Afrika'nın belirli kabileleri de böyle biliyor musun? Hızlı trenlerin arkasından böyle asılarak kendileri atlayıp.
Hindistan'da, Pakistan'da öyle oluyordu ama tren bu sefer kaldı. Bu bölümü geçemedik canlar, gördünüz.
Aa! Aa.
Bence ne yapalım biliyor musun? Gücü biraz arttırabilirsek arttıralım. Ha direkt başlattım mı? Hayır. Arttırmadan başlattım sanırım. O zaman yakıtı dengeli kullanacağım.
Evet ama bu bölümü geç, geçirmen gerektiği için.
Yakıtı dengeli kullanacağım bak. Yakıtı dengeli kullanacağım. Durduğu zaman basacağım. Yapacak bir şey yok canlar. Yavaş gidiyor demeyin boşuna tren. Siz bir, her bir gaza bastığımda yüz dolar gidiyor.
Evet bu sefer de
Her bir gaza bastığımda yüz dolar gidiyor. Yavaş yavaş gideceğiz. Önemli olan gideceğimiz yere varabilmek.
aynen diyorlar ki şu an saat kaç oldu saat? Saate bakar mısın tren diyor. Bir bak diyor.
Ya bak yavaş yavaş gidiyorum. Kendi gidiyorsa gitsin. Durduğu zaman basarım.
Allah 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 çü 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 binin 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 atlayın atlayın. <laughs>
Yakıt tasarrufu yapmak için canlar böyle yokuş aşağı boşa alıyoruz treni. Kendi kendine gidiyor.
Evet hadi gidiyoruz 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 gidiyoruz.
Ve burada biraz bence hızlanmışken basmam lazım. Yakıtım yeterli olacak. Bak bu sefer geçtik. Güzel geçtik.
Evet.
Seviye yedide de canlar yolcuları getirdik ama gitgide zorlaşıyor. Gitgide zorlaşıyor. Güç mü?
Evet yükselt diyor bak, yükselt diyor.
Hangisini yükselteyim sence? Yakıt mı güç mü?
Yakıt kalıyor ya, yakıt.
Yakıt değil mi? Yakıt. Aa gücü de yükseltebiliyormuşum. Güzel, paramız varmış aslında, bir tane daha yükseltebiliyorum. Bence bir güç bir de kazanç.
Hadi bakalım.
Şu an bence trenimiz daha güçlü oldu.
Tren gelir hoş gelir. Ley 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 ley.
Kesinlikle bizim yapmamız gereken ne biliyor musun? Yokuş aşağılar bırakmamız lazım. Çok hızlı diyor. Çok hızlı olduğu zaman ne oluyor? Raydan mı çıkıyor acaba?
Aa olabilir.
Şu an düşük yakıt diyor.
Bitti. Gidemiyoruz. İtin.
İtin.
İtin. İtin.
İtin. İtin.
İtin. İtin.
Bence geldi. Bence geldi.
Huh.
Son anda ucu ucuna geldi canlar tren.
Daha bir de güçlendirdik yakıtı ya.
Güzel. Bence de bir tane daha güce verdim canlar. Bir de yakıta verdim. Güzel. Ya artık yapacak bir şey yok. Tren çok zorlanıyor. Yokuş aşağılarda kesinlikle bırakmam lazım. Bak bıraktım mesela gazı şu an.
Allah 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 Allah.
Yokuşu çıkarken destek olacağım.
Nereden biniyorsunuz siz ya?
Yokuş çıkarken destek olacağım. Nasıl atlıyorlar bilmiyorum. Şu an bıraktım tekrardan.
Hop ama atlamaları güzel.
Yakıtımı çok dengeli kullanmam lazım.
Bak biz bir de onlarla uğraşsak
Bak bik bik bik. Bindirmeye çalışsak hiç yetişmez. Dur kalk yapsak hiç yetişmez.
o daha kötüdür.
Yakıtımız çok ucu ucuna yetiyor şu an. Bizim gerçekten çok arttırmamız lazım.
Bir şey diyeceğim. Topladığımız bu anahtarlar ne işe yarıyor?
Birazdan şimdi göreceksin, kutu açtıracak bize. Her oyunda olduğu gibi tekrar kutu açacağız. Bak.
Ver bakalım kutumuzu.
Çaprazlaşmayı seviyorum. Aa yeni şeyler geldi. Trenler geldi. Güzel güzel.
Ya iyi.
Bolca da para kazandık canlar.
Şu an değiştirebiliyorum treni. Değiştir dostum.
Değişmiş zaten.
Ha, değişti mi?
Bak değişiyor.
Ay şu an bu güzel, bu güzel, yeni. Yakıtı bir tane daha güçlendirdim. Biraz da zam geldi. Yani yapacak bir şey yok. İnanın ben de gelmesini istemem ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Artık dumanımız siyah siyah çıkıyor. Kömürlü tren bu.
Yani yakıta zam geldi. Kömüre döndük.
Aynen kömüre döndük.
<laughs>
Artık yok. Bizde öyle benzinli tren yok.
Şu an yokuş aşağı sallayacağız canlar, bayağı bir güzel. Hop.
Tren benzinle mi çalışıyor? <laughs>
Bilmiyorum. Kömürle çalışan da var. Mazotla çalışan da vardır belki. Motor sonuçta yani. Neli motor koyarsan onunla çalışır.
Gidemiyor. Ya o kadar durmayacaktın.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence de o kadar durmayacaktım. Şu an bu trenin buradan çıkması imkansız. Geç dostum.
Bak o kadar yavaşlamayı bekleme lütfen.
Şu an yavaşlamayacağım. Şu an birazcık hızlanacağım. Burayı gider. Daha sonra böyle yokuşa geldiğim zaman burayı da geçer.
Buraya geçer.
Bence burada da basmayayım. Yokuşa geldiğim zaman hızlanacağım. Hızlıyken basacağım.
Evet hızlıyken bas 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 bas.
Hızını azaltmayacağım. Şimdi. Şimdi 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 çok güzel. Çok güzel. Bıraktım. Bıraktım. Bıraktım.
Evet bura amma dönem, dönemeçliymiş ya.
Yolcular biraz daha az ama. Yolcular bayağı azaldı canlar. Çünkü bilet fiyatları arttı.
Hayır hadi ama.
Ben orada hızımı kestim. Bence şu hızla gidebileceği kadar gidecek.
Ama ama.
Yokuş aşağıysa eğer, bir yokuş daha yoksa bence gittik.
Tat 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 tat.
Bir yokuş daha yoksa bence gittik.
Vah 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 halimize.
Bir yokuş daha yoksa gittik, bence gittik. Şu an bölümü geçtik canlar ama çok zor geçtik. Ucu ucuna geçtik.
Yani yakıt bitti nedir ya? Hadi itin. İtin. İtin.
Düşünsene açıklama geliyor. Sayın yolcularımız, yakıtımız bitti, lütfen ileri geri yapın. İleri geri yapın, treni götüreceğiz.
Aynen.
Şu an yakıtımı arttı. Gücü arttırdı ya oynama bilmiyorum. Bir de yakıtı da arttıramıyoruz ya. Keşke yakıtı da arttırabilseydik. Bak şu an komple yokuş aşağıda bırakmam lazım.
Oo.
Kesinlikle yokuş aşağıda basmamam lazım.
Oo, çok iyi.
Burada basacağım. Mecbur basacağım. Buraya çıkamaz yoksa.
Bas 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 bas.
Bastığım halde bile zorlandı. Burada bırakacağım. Şurada basacağım ve yakıt bitti. Bir şey söyleme, bitti.
Oo, çık ya. Hayır ya.
Tren artık hiç gitmiyor canlar. Ne veriyorsunuz bize ya kömür yerine?
Aynen bu ne? Niye yanmıyor? Hemencecik bitiyor ya.
Niye bu güçsüz bu tren? Şurada basmayacak mıydım acaba?
Ya stratejik ama çok yavaşlıyor.
Burada da basmayayım. Şu an burada kesinlikle basmam lazım.
Çıkamayacaksın.
Yani burada basmazsam gitmez. Tren bu yani. Gaza basmazsa gitmez ki. Bak burada bile çıkmıyor.
Çok zor çıkıyor. Şimdi yine basman lazım.
Şurada yine basmam lazım. Hayır bak buraya çıkmasının imkanı. Şuraya çıksa aslında bitecek.
Çıkması lazım. Hayır ya. Çok az yakıt var ya.
Canlar bu tren, bu trende yakıt çok az. Kazancı arttırayım bari. Yapacak bir şey yok. Tren gitmiyor. Para verin.
Tam bırak.
Hop şurada da bırakacağım canlar. Şu en son kısımda basacağım o zaman yakıt. Bak bırakacağım, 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 bırakacağım.
Bence bu yanlış bir teori.
Şimdi yanlış bir şey miydi?
Bence bu yanlış bir teori. Çok fazla yakıt yiyor şu an.
Bence de buraya çıkana kadar çok yakıt gitti.
Felaket yedi. Şimdi burayı hiç çıkmayacak. Yine çıkmayacak. Çıkmayacak.
Aaaa!
Hoşçakalın.
Dostum bizim böyle böyle para toplamamız lazım bence. Şu an yakıtı mı arttırayım, gücü mü? Sanki gücü arttırsam daha az yakıt yakar gibi.
Bence- Sen bilirsin. Zaten şu an gücü, gücü yükselt diyor.
Yakıt mı diyorsun? Yani. Gücü yükseltmezsen çıkamazsın. Şu azıcık gaz versem kendin gitsen. Bence de hiç boşa harcamayalım canlar. Bir tane dokunalım kendisi gitsin. Şurada hızlan mı diyorsun burada? Nerede basayım?
Ya burada hızlanman lazım.
Sana bıraktım.
Bas. Hızlanman lazım.
Bırakıyorum. Çıkmaz mı?
Bırakma.
Şu an bırakıyorum.
Çıkmaz. Bırak, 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 bırak.
Şu an bıraktım. Bıraktım.
Şimdi bas tekrar, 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 bas, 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 bas.
Şimdi bastım. Buradan çıkman lazım. Buradan çıkman lazım. Buradan.
Bas, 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 bas.
Şurayı kurtarırsak tamam. Bu yavaş yavaş gider canlar. Bu yavaş yavaş. Hadi yolcular. Hadi.
Hadi, hadi, oh, hadi, hadi, hadi.
Hadi. Hadi. Hadi. Hadi. Hadi.
İtelim.
<laughs> Ya tren de ite ite gitmez ki.
Ama bak geçtik. Teori benim teori. Gördünüz.
Mantıklı diyorsun. Yakıta verdim bu sefer de.
Gördünüz, ben yaptım.
Tam şöyle bir tane dokunacağım canlar. Şuraya geçsin yeter. Tamam hadi şuraya çık dostum. Yakıtı çok tasarruflu kullanmamız lazım.
Ya gö- görüyorsunuz bir gaza basış ne kadar yiyor.
Ya çok gitti ya. üç yüz dört yüz dolar gitti. Dostum şuraya bir geçer misin artık? Şimdi şurada hızlandı. Şurada bir basacağım. Mecbur basacağım. Burada bırakacağım.
Evet.
Bıraktım, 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 bıraktım. Güzel canlar, buralarda geçebiliyoruz. Şu an yolcular hala binmeye devam ediyorlar.
Evet. Bas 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 bas.
Burada basacağım kesinlikle. Ve bırakacağım. Bırakacağım. Şurada tekrar basmam gerekiyor ileride.
Tamam. Bas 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 bas.
Ve çok zor biliyor musun? Buraya çıkması. Düşük yakıt.
Tamam bırak bırak.
Hadi güzel güzel. Burayı da geçtik canlar. Oyun güzelmiş, eğlenceliymiş ama gitgide bölümler daha da zorlaşıyor. Ve yakıtımız bitti. Burayı da geçemedik.
Basmadın.
Devamı gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.